Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili akrep burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz akrep ise niyet alabilirsiniz. on günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya ne zaman denk gelirsiniz on günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili akrep burçları için almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Şu kart gelmek istedi. İtibar ve yükseliş. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir. Mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Tılsım ikilisi, güneş kartı, aslan kartı ve kılıç yedilisi. Bir kart daha çekelim. Aziz kartı. Şöyle kartları daha net bir şekilde görebilin arkadaşlar. Kılıç kralı. Şimdi sevgili akrep burçları, bir süredir ilişkinizde, evliliğinizde, genel hayatınızda sizi sınırlandıran, sizi kısıtlayan, elinizi kolunuzu bağ-, bağlayan bazı durumlar yaşıyor olabilirsiniz. Bu bir kişinin size verdiği, ilişkinize verdiği huzursuzluk da olabilir. Çalıştığınız yerde kişi ya da kişilerin size karşı davranışları, tutumları da olabilir. Şimdi bu dönemde bu durumla ilgili bir değişim, dönüşüm enerjisi içerisinde olacaksınız. Ve bunun nedeni ise aslan adam kartı ile beraber bakış açınızı değiştirmek, yolunuzu, yönteminizi değiştirmek olacak. Örnek veriyorum, çalıştığınız yerde bazı kişi ya da kişilerin size karşı yaptığı davranışlara karşı sabretmiş olabilirsiniz. Görmemezlikten gelmiş olabilirsiniz. Hatta bu süreçte pasif bir enerji içerisinde dahi kalmış olabilirsiniz. Aslan adam kartı diyor ki artık burada tavrınızı, yolunuzu, yönteminizi değiştireceksiniz. Kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi gösterebilecek fırsatlar elde ederek o kişi ya da kişilere karşı gücünüzle, başarılarınızla güç gösterisi yapacaksınız. Yani burada hayatınızda bir kısır döngü haline gelmiş durum ya da durumlarla ilgili bir değişim, dönüşüm ve aynı zamanda rahat bir nefes alacağınız süreç sizi bekliyor. Güneş kartı tarotun enerjisi en yüksek kartıdır pozitif anlamda. Ve aslan adam kartı bize şunu söyler. Sen bakış açını değiştirdiğinde, sen yaklaşımını, yolunu, yordamını değiştirdiğinde güneş kartı diyor ki artık senin için tüm sorunlar dengeye gelecek.
Rahat bir nefes alacaksın ve aynı zamanda özgüvenin, enerjin tekrardan yükselecek. Az önce de söylediğim gibi bu yaşadığınız sorun ya da sorunlar oldukça sizi pasif bir enerji içerisinde bırakmış olabilir. Aziz kartı, Kılıç Kralı ve Dünya kartı ile beraber uzun zamandır dualar ettiğiniz bir niyetinizle ilgili bir gerçekleşme enerjisi var. Büyük bir başarı, büyük bir ödül kazanacaksınız. Hayatınızda yepyeni başlangıçlar elde edecek fırsat ya da fırsatlar kazanacaksınız sevgili akrep burçları. Özellikle de yurt dışı bağlantılı bir niyetiniz varsa orada eğitim almak, oraya yerleşmek, orada çalışmak, tatile gitmek gibi. Burada daha çok yurt dışı bağlantılı bir niyetinizle ilgili bir başarı, bir ödül ve bir duanızın, dileğinizin gerçekleşme enerjisi var ki zaten bu duruma da birazcık böyle uzamasından dolayı bir karamsarlık enerjisi içerisinde olmuşsunuz. Yani daha çok Ekim ayından bu yana beklediğiniz bir sonuç olabilir. Tılsım ikilisi ve güneş kartı ile beraber aynı anda iki iş yapabilirsiniz, iki durumla uğraşabilirsiniz, iki sorunu çözmeye çalışıyor olabilirsiniz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Çalışan bazı arkadaşlar ek kazanç kapıları yaratabilirler. Yani bir hobinizi kazanca çevirmek, ek iş yapmak gibi. Burada çok güzel enerjiler çıktı. Bir kişinin de gerçek yüzünü göreceksiniz sevgili akrep burçları. Ben kılıç yedilisi üzerine bir kart daha çekmek istiyorum. Joker kartı, hatta iki kart, tılsım dörtlüsü. Bakın tılsım dörtlüsü ve joker kartı bize şunu söyler. Korkularınızdan arınacaksınız. Bir kuş misali hafifleyeceksiniz. Hatta bir kişinin tabiri caizse ağzının payını vereceksiniz. Ve bu konuşma, bu e, durum sizi böyle kuş misali hafifletecek. Hayatınıza yepyeni bir yol çizeceksiniz sevgili akrep burçları. Birçoğunuz e, ailenizden ayrı yaşama kararı alabilirsiniz. E, bir taşınma kararı alabilirsiniz. Yer değiştirme kararı alabilirsiniz. Ama bu süreçte ailenizin oldukça desteğini de göreceksiniz. Çok güzel. Tılsım onlusu, yıldız kartı ve kader çarkı. Sevgili akrep burçları, bu ne şans, bu ne bolluk, bu ne bereket. Maşallah diyorum ve umarım bütün akrep burçları burayla uyumlanır. Maddi kapınızla ilgili çok güzel kazançlar var. Çok güzel bolluğu, bereket derinden hissedeceğiniz bir dönem içerisinde olacaksınız. Fırsatlarınızı iyi değerlendirin. Bundan bir şey olmaz deyip önyargılı olmayın. Fırsat kaçırmayın. Kader çarkı diyor ki şanslı bir dönemdesiniz. Destekleniyorsunuz ve siz de bu şansın, bu e, fırsatların değerini bilin. Aynı zamanda bir sürede bir hastalıkla mücadele ediyorsanız bir şifa haberi alabilirsiniz veya ailenizden bir kişi bir hastalıkla mücadele ediyorsa bir şifa haberi alabilirsiniz. Çok yani sevgili akrep burçları, Çok fazla büyük arkana kartı geldi. Bu şu demek. Hayatınızda uzun süre bir etki alacağınız fırsatlarınız var, şanslarınız var, bolluğunuz, bereketiniz var. Özellikle de para, iş, kariyer ve eğitim kapınızla ilgili oldukça şanslı bir dönemde olacaksınız. Elinizi ne yaptıysanız birken on olacak arkadaşlar. Aynı zamanda bir araç alma niyetiniz varsa bu dönemde bunu gerçekleştirebilirsiniz. Hayatınıza dair köklü değişimler yaratacak kararlar alacaksınız ve bununla ilgili de harekete geçeceksiniz. Kısa bir yolculuk yapabilirsiniz. Bir sevdiğinizle görüşebilirsiniz. Yani aile üyelerinden olabilir, eski bir dostunuz olabilir ya da uzak mesafe bir ilişki yaşıyorsanız sevdiğinizle kavuşmak enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Tılsım sekizlisi bize diyor ki oldukça üretken, çalışkan, tempolu bir süreç içerisinde olacaksınız. Ve aynı zamanda sekizli vadelerden bu yana üzerinde emek verdiğiniz, çaba gösterdiğiniz, çabaladığınız bir durumla ilgili artık meyveleri toplayacağınız bir dönem sizi bekliyor. Bir, bu bir proje üzerinde çalışmak olabilir, bir sınava hazırlanmak olabilir, işini büyütmek olabilir, bir hobinizi kazanca çevirmek olabilir. Kolektife niyet ediyoruz. Uyumlanan arkadaşlar lütfen kendi hayatına göre alsın. Yani sevgili akrep burçları, ben yani daha kart çekmek istemiyorum dürüst olmak gerekirse yani çünkü o kadar şanslısınız ki özellikle de para kapınızla ilgili. Beklediğiniz nasipler, beklediğiniz haberler peş peşe gelecek. Çok güzel fırsatlar elde edeceksiniz. Destekleniyorsunuz sevgili akrep burçları. Yani artık oh be diyeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Bir yılda olmayan bir günde olabilir. Bakın bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani bir yıldır bir niyetiniz vardır, bir duanız vardır, bir türlü olmuyordur ama öyle bir kabul olur ki şükredersiniz. Evet, şimdi burada bir kişi var ki sizin gönlünüzü kazanmak için yeniden sizinle iletişim kurmak isteyen ama bu kişinin atacağı adıma biraz karamsar ya da kararsız olabilirsiniz. Yani geçmişte yaşadıklarınızı tekrardan yaşamamak adına. Çünkü burada biten bir ilişkinin tekrardan canlanması var. Ve bu kişi sizi kazanmak için de oldukça kararlılık enerjileri içerisinde. Yani sizi kazanmak, sizinle bir yola çıkmak, kaldığı yerden devam etmek. Bu kişi sizi kazanmak için ne kadar kararlı olduğunu da gösterecek. Daha çok bir fikir ayrılığından dolayı bir bitiş yaşamış olabilirsiniz. Çünkü burada ağır bir etki yok arkadaşlar. Ve bu kişi sizi yeniden kazanabilmek adına eylemlerde de bulunacak. Genel enerjiler bu şekildeydi sevgili akrep burçları. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.